Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle ikinin katları olmak üzere kolay iki şiş örgü modelinin anlatımını yapacağım. Şöyle bir sıra düz ve ters yaptıktan sonra modelin 3. sırası olarak arkadaşlar şöyle iki ilmeği düz olarak keserek şöyle şişimi alıyorum. İki ilmeği düz olarak kestim, şöyle şişimi aldım. İki ilmeği düz olarak keserek şişimi aldım. İki ilmeği düz olarak şöyle şişime aldım. Bu işlemi sıra sonuna kadar tekrar ediyorum. Ve kenar ilmeğini ördükten sonra modelin 4. sırası arka yüzü. Şimdi modelin normalde ters yüzündeyiz. Fakat burada ilmeğimi düz olarak ördüm. Kestiğim ilmekleri de iki ilmek arasındaki bakın şu ilmekten şöyle düz olarak ördüm ve aldım. Tekrar ters olan ilmeği düz ördüm. Tekrar bu aradan bakın şöyle ilmeği aldım, düz ördüm. Modelin arka yüzünde bu şekilde işlem yapıyorum. Burada küçük bir püf noktası var. Onu göstereceğim. Bakın burada eğer arkadaşlar direkt kenar ilmeğini ördüğümüzde eksilme ortaya çıkacak. Buradan bakın kenar ilmeğinden önce de bakın şu aradan ilmek almayı unutmayalım lütfen. Ve kenar ilmeğini de düz ördükten sonra modelimin ön yüzüne dönerek şöyle bir görüntü oluşuyor. Sırasına gelen ilmeklerimi düz örüyorum.
Modelin arka yüzüne döndüğümde sırası gelen ilmeklerimi ters örüyorum. Ve tekrar öne döndüğümde yine şuradaki bakın 2 2 ilmeklerimizi toplayarak ilerliyoruz. Ben şöyle hazırladım sizler için. Herkese çok teşekkür ederim. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.